Evet Tunan, bugün omuzla alakalı bir video çekeceğiz. Mikrofonu biraz yukarıya tutar mısın? Mikrofonla bağlantılıyız şu anda. Hiç omuz ağrısı yaşadın mı bugüne kadar?
Yaşadım.
Ne zaman yaşadın?
Yaşıyorum hatta.
Yaşıyor musun?
Evet.
Peki ne tarz bir şey uyguladın yani bu durum karşısında?
Bir şey uygulamadım.
Nasıl geçti?
Allah'a dua ettim sadece.
Ben <laughs> oğlum bak küfür edeceğim şimdi. Gelip buraya habire bana iğne yap iğne yap diye yalvarıyordun ya.
Ya öyle bir şey olmadı.
He?
Öyle bir şey olmadı.
Bak görüyor musun? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir şey örneği yani. Ne bu? Ne diyorlar ona? Bir hainlik örneği mi diyorlar? Bir vefasızlık örneği yani. Şimdi bugün omuz ağrısıyla alakalı video çekeceğiz. Seninle bununla alakalı bir röportaj yapmak istedim. Hani diyor ya amca siz diyor karakola şikayet edelim diyor. Ne diyor röportajı, ne diyor?
Purtaj yap yani.
<laughs> He, kürtaj mı diyordu? Purtaj mı diyordu?
Purtajı yapayım.
Kürtaj, evet. Şimdi elleri bir ensen al hemen bir bakalım, kontrol edelim. Sen de omuz ağrısı var mı? Sen yaşıyordun çünkü aktif olarak. Kapat içeri doğru, tam birleştirme. Kafanın arkasına koy. Şöyle kafanın arkasına koyacaksın oğlum.
Değil.
Şuraya. Ha. Birleştirme ellerini şöyle. Birleştir, kapat içeriye kadar. İçeriye kapat sonuna kadar. Kapat, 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 kapat. Şimdi dışarıya doğru aç. Ağrı hissediyor musun?
Biraz.
Nerede, hangi seviyede hissediyorsun?
Karıncalanma şeklinde oluyor.
Oğlum hangi seviyede hissediyorsun açarken mesela? İçeriden dışarıya doğru aç. Kapat şimdi içeri doğru. Kapat. Kapat tamamen. Kapat. Kapatamıyor musun?
Gömlekten doğru kapatamıyorum. Yoksa kapatırım ben.
Kendinin olmayan gömlekleri giyersen kapanmaz. Kapat içeri doğru. Kapat, kapat, kapat.
Yırtılacak oğlum.
Şimdi dışarıya doğru çok yavaş bir şekilde aç. Hangi seviyede hissediyorsun? Yani nerede hissettin ağrı? Ağrı hissettiğin anda dur mesela.
Şu anda hissettim.
Nerede? İlk başlangıç noktası orası mı?
Evet.
Orada hissettin öyle mi? Hangi tarafta? Sağ mı sol?
Sol tarafta. Ya bu şurada.
Sol elde.
Ha, sol elimin olduğu yerde.
Sol elde iç tarafı mı dış tarafı mı?
Nasıl anlamadım.
Yani kolunun iç tarafı mı dış tarafı mı?
Arka taraf.
Arka taraf. Evet. O zaman ne yapacağız? Şimdi sen de mesela dış tarafta, bende de iç tarafta oluyordu. Az sonra videomuzda bu problemi nasıl ortadan kaldırabiliriz? Altın değerinde egzersiz yardımıyla sorunu ortadan kaldıracağız. Sanki kamerayı biraz yukarıdan çekiyormuşsun gibi bir izlenim var.
Şu an Yok, gayet güzel.
Buradan baktığımda ha? Ha? Çok uzunmuşsun gibi geldi bana da, uzun boyluymuşsun gibi.
Gayet
İyi mi duruyor?
iyi.
Tamam, yukarıdan da alabilirsin, sıkıntı yok yani şey. Ne diyecektim, diyeceğimi de unutturdum. <laughs> Bugün sevgili dostlar ne yapacağız? Omuzumuzla alakalı bir video çekeceğiz.
Omzumuzda ne tarz bir problemler olabilir? İşte kireçlenmeler olabilir, kas yırtıkları olabilir. Bunun yanı sıra işte bursit sendromları, bunun yanı sıra işte eklem problemleri olabilir, dysfunction'lar olabilir, ondan sonra subluxation'lar olabilir, luxation'lar olabilir. Yani birçok <laughs> problem olabilir. Biz bunu böyle bir genelleme yapıyoruz ve omuz problemleri diyoruz. Bugün de sevgili dostlar altın değerinde bir egzersiz gösteriyorum. Yani maddeye dökseniz altına döner o videonun şeyini. Maddeye böyle atsan ne oluyor Tuna? Altına dönüyor.
Altına
Hemen gider bozdurursun sen. Sen de o potansiyeli görüyorum. Neyse harekete geçelim. Ne yaptık? Şöyle bir elimizi yüzümüzü sıvazlıyoruz şöyle. Öncelikli olarak. Elimizi ensemize koyduk sevgili dostlar. Şimdi burada bir test süreci var. Yani aslında hareketin özelliği de bu. Kireçlenmenin seviyesini bulmak. Kireçlenme hangi noktada başlıyor? Hangi noktada gelişiyor ve hangi noktada sizi bloke ediyor? Şimdi siz tedaviye hiçbir zaman tedaviye tam sonuç bölümünden başlayamazsınız. Yani sondan başlayamazsınız. İlk çıkış noktasını bulmanız lazım. Yani örnek veriyorum. Bu insan vücudunda da aynı şekilde. Örnek veriyorum. Sinirlerle alakalı bir problem varsa siz sinirleri istediğiniz kadar stimüle edin, telkin edin. Eğer bir fıtık varsa mesela spinal kordu tıkıyorsa, omuriliği tıkıyorsa ne olacaktır? O problem düzelmeyecektir. Ondan dolayı bizim başlangıç noktasını bulmamız lazım. Onu da yapmak için, yani problemimiz nerede onu bulmak için şu iki kolumuzu başımızın arkasına koyduk. Sonrasında hafiften böyle yukarıya doğru gerdiriyoruz. Gerdirdik, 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 gerdirdik. Sonuna kadar gerdirdik. Herhangi bir ağrı hissetmiyoruz. Hisseden olabilir. İçeriye doğru geldik, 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 geldik. Herhangi bir ağrımız var mı? Burada önemli. Şimdi ben mesela geçen de bu hareketi zaten birkaç gün önce video çekecektim ama bugüne nasip oldu. Kolumu dışarıya doğru açarken şu seviyede mesela bir ağrı hissettim. Bu seviyede ağrı hissediyorum. Başka bir hastamız şöyle yukarıya doğru gittiğinde ağrı hissediyordu. Şu şekilde parmakları yukarıya koyacaksınız. Yani şöyle değil yani. Biraz şey yapmanız lazım. Şu parmakları şu şekilde başımızın arkasına koyacağız. Şöyle de koyabilirsiniz. İçeriye açıp kapatmamız gerekiyor. Yani bunu zaten kapatıp açarken herhangi bir şey probleminiz varsa, blokajınız varsa, omuzlarda herhangi bir sıkıntınız varsa, bir kas kasılması varsa sizi engelleyecektir, bir ağrı hissedeceksinizdir. Birinci test bu şekilde. Ne yaptım? Kolumu parmaklarımı şu şekilde yukarıya doğru açtım ve içeriye. Örnek veriyorum, şu seviyeyi yakaladım. Yani burada bir ağrı hissettim sağ kolumda. Ya da sol kolumda şurada mesela bir ağrı hissettim. Bunu unutmuyorum, bu seviyeyi unutmuyorum. Tekrardan oraya geleceğim. İkinci testi gösteriyorum. İkinci test. Kolumu şu seviyeye aldım. Alabiliyorsam eğer. Alamıyorsam şu testi yapıyorum. İkisini de yapmakta fayda var. Ondan sonra şu şekilde kolumu aşağı doğru götürüyorum. Şurada mesela bir ağrı hissettim. Şurada. O zaman bu bölgeyi unutmuyorum. Ne yaptım? İlk seviyede, ilk testte olan seviyeyi unutmadım. İkincisinde de ağrının nerede olduğunu unutmadım. Yani anladın mı Tuna?
Anladım.
Neyi anladın?
Çok şey anladım.
Ha, hiçbir şey, uyuyorsun değil mi? Şu anda ayakta uyuyorsun.
Evet.
Beni de uyutacaksın yani. Bu şekilde.
Neyse, kolumu ne yaptım? Kolumu açarken hangi seviyede olduğunu ve şu hareketi yaparken nerede ağrı olduğunu, içte mi dışta mı? İkisinin de bir anlamı var ve önemi var. Ondan dolayı zaten altın değerinde egzersiz diyoruz. Egzersizin içerisinde aslında probleminizin şeyi var, testi var yani, anamnezi var. Nereden çıkıyor, nereden geliyor, hangi pozisyonda sorun başlıyor yani. Ne yaptık şimdi? Örnek veriyorum, şu pozisyonda oldu. Şu pozisyonda mesela aldım. Ondan sonra şu pozisyonda da içeride ağrı hissettim. O zaman bu pozisyona geldim ve burada benim başlangıç seviyem burası. Problemli tarafımda iç kısım. Yani iç kısımdaki kastan ya da iç kısımdaki, örnek veriyorum, ulnar sinirden kaynaklı. Ben ne yaptım? Burada işte içerideki kısımdan, kaslardan kaynaklı ben burada bir kasılma yaşıyorum. Kas mesela orada kas kısalığı var. Ya da bu bölgede herhangi bir kireçlenme var. İçeri gidildiği zaman yani. O şekilde. Ne yapmam lazım o zaman? Şimdi öncelikli olarak birisinin desteğiyle yapabilirsiniz. Ya da kendiniz yapabilirsiniz. Kol bu seviyeye geldi. Ne yaptım? İçeriye doğru şimdi bir kolumla dışarıya doğru ittiriyorum. Diğer kolumla içeriye doğru bastırdım. Bastırdım 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bıraktık. Tekrar bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bıraktık. Aynı şekilde dışarı tarafa açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bıraktık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı pozisyonda kolumuzu hareket ettirmeden o bölgedeki ağrıyı hissederek ne yaptık? İçeri doğru bir direnç uyguladık ve dışarıya doğru aynı şekilde bir direnç uyguladık. İki yöne direnç uyguladık. Sonrasında ne yaptık? Şimdi kolumuzu içeriye doğru çektik. Bakın şöyle gözüküyor mu kamerada?
Evet.
Kolumu içeriye doğru çektim. İçeri doğru çektikten sonra diğer elimle ne yaptım? Koydum, diğer elimi bastırıyorum. Yani bu kolumla içeriye doğru bastırıyorum. Bu kolumla da dışarıya doğru bastırmam lazım. Çektim kolumu dışarıya doğru, ne yaptım? Bu kolumla içeri doğru bastırırken şu kolumla dışarı doğru bastırdım, bastırdım, bastırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bıraktık. Tekrar bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve rahat bıraktım. Şimdi içeriye doğru çekmiştim. Bu sefer dışarıya doğru çıkartıyorum. Dışarıya doğru ne yapıyorum? Şu elimi şu aradan geçiriyorum. Elimi dışarıya doğru itirirken, şu elimi dışarıya doğru itirirken bu elimi de geriye doğru çekmeye çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bu hareketi yaparken aynı şekilde diğer omzumda bu hareketin verdiği şeyden kaynaklı, zorluktan kaynaklı, dirençten kaynaklı diğer omuzumda da aslında aynı hareketi, yani başka antagonist kasları uygulamış oluyorum yani şu şekilde. Yardımcı kasları uyguluyorum yani şu şekilde.
Şimdi ne yaptım? Geriye doğru çekiyorum. Kolumu koydum mesela. Dışarıya doğru açıyorum. Ne yaptım? Geriye doğru çektim ve bu kolumu dışarıya doğru açıyorum. Kolumu geriye doğru çektim. Ne yaptım? Burada bir direnç oluyor. Burada bir tansiyon artışı oluyor. Ne yaptım? Dışarıya doğru açtım. İçeriye doğru açtım. İçeriye doğru çektim kolumu. Dışarıya doğru ittirirken sonrasında dışarıya doğru çektim ve elimi buraya koydum. Sonrasında içeriye doğru çektim sevgili dostlar. Şu harekette de ne yaptık? Aynı şekilde bunu burada hissettiğimiz zaman bunu yaparken içeriye doğru daha fazla yapmamız lazım. Çünkü bizim iç kısımda problemimiz daha fazla. Yani onu da nereden anlamıştık? Şu seviyede kolumuz içeriye gittiği zaman burada ağrı hissetmiştim. Siz dışarıda hissedebilirsiniz. Siz dirsekte, siz el bileğinde hissedebilirsiniz. O zaman durum farklılaşıyor yani. Ondan dolayı bunların her birinin aslında bir önemi var yani. Problemi çözmeye yönelik her birinin önemi olmasından kaynaklı bunları iyi tespit edip ona göre ona yönelik egzersizler yapmanız lazım. Yeri gelir 100 egzersiz yaparsınız, hiçbir fayda göremezsiniz. Yeri gelir sadece bir egzersizle bütün senelerdir çektiğiniz ağrıyı ortadan kaldırabilirsiniz. Zaten kanalımızda şey var. Yani bununla alakalı birçok yorum geliyor yani o şekilde hani senelerdir çektiğim ağrıyı tek bir egzersizle ortadan kaldırdım gibisinden. Biz de binlerce, belki de milyonlarca egzersizin arasından sizler için en iyi olanı bulmaya çalışıyoruz. Bugünkü videom da bu şekildeydi sevgili dostlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alta yorum yapın. O şekilde biz de sizler için araştırır ve o videoları buluruz. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.